Bilardo oynamak. Dün akşam arkadaşlarla bilardo oynamaya gittik. Sekiz top mu oynadınız yoksa üç bant mı? Üç bant oynadık. Biraz zor ama çok zevkli. Evet, üç bantta hem hesap hem dikkat gerekiyor. Aynen. Topun en az üç banda değmesi şart. Ben genelde mesafe ayarını kaçırıyorum. Top hedefe gitmiyor. Ben de başta öyleydim ama pratik yapınca el alışıyor. En zor kısmı bence vuruş açısını doğru hesaplamak. Kesinlikle. Profesyonel oyuncular bunu göz kararıyla yapıyor. Gerçekten ustalık işi. Semih Saygıner bir dünya şampiyonu. Bu hafta sonu bilardo salonuna gidelim.